Trabzon tarihi boyunca bu toprakların bekası, milletimizin istiklali, bayrağımız, ezanlarımız için bedeller ödemiştir. Bu bedeller öderken de asla gözünü budaktan sakınmamıştır. İnsanların şehri olmuştur. Bu şehrin oluşturduğu karakter anlayışında ahlak ve erdem vardır. Kendi içinden çıkan değerlerine sahip çıkmak, hizmet edene takdir etmek vardır. Ülkemizin ve şehrimizin en önemli değerlerinden birisi olan, milletimizin üstünden terör gölgesini kaldırıp her yerde huzur ve güven iklimini oluşturan İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya kendi şehrinde iftira ve hakaret etme cüretini gösteren CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in sarf ettiği sözleri kınadığımızı ifade etmek istiyoruz. Trabzon STK'ları olarak İçişleri Bakanımız bizler için kırmızı çizgimizdir. Bizim tepkimiz siyasal bir tepki değildir. Biz sadece gece gündüz ülkesi, milleti ve devleti için büyük fedakarlar yapmış olan şehrimizin evladına yapılan haksız ve fütursuz saldırganlara karşı çıkıyoruz. Trabzon'un her köşesinde hizmetler olan bakanımızın sonuna kadar arkasındayız. Özgür Özel'in şanlı ordumuzun terörle mücadelesine neden destek vermediklerini açıklasın. Tezkereye neden hayır dediklerini açıklasın. Tezkereye neden hayır dediklerinin hesabını versin. Teröristleri neden yüreklendirdiklerinin hesabını versin. Biz Trabzonlular olarak lüzumsuz ve gereksiz iftiralarla değerimiz olan evlatlarımıza saldırılmasına asla razı olamayız. Tekrar ifade etmek istiyoruz ki Süleyman Soylu bizim kırmızı çizgimizdir. Evladımızdır, kardeşimizdir, ağabeyimizdir. Kamuoyuna saygılarımızla arkadaşlar. Bravo.